Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Sefa Şanlı. Bugün sizlerin karşısında yeniden Township'ta arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bakalım neler yapacağız. Bu ne ya bu, ben bunu ilk defa görüyorum. Lamba. Vay be, ilk defa görüyorum yemin ederim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ki. Bu arada elli ikinci seviyeye geçmeme çok az kaldı arkadaşlar. elli ikinci seviyeye geçeceğiz. Şöyle birazcık devam ediyorum zaten. Arkadaşlar yirmi saat sonra yeni bir etkinlik geliyor. Benim en sevdiğim bu, bu oyunda en sevdiğim etkinlik geliyor. Klasik otomotivle jungle'ı hükmet. Antik hazineye giden yolda yıldızları topla. Ödül çarkını çevir ve diğer belediye başkanlarıyla yarış demiş. Böyle bir yarışma var. Ben bu yarışmada gayet başarılı bir insan olduğum için tecrübeliyim. Yalnız dediğim gibi kendi telefonumla maalesef oynayamıyorum. Ee, telefonum sıkıntılı olduğu için kendi telefonumla oynayamadığım için arkadaşlar başka bir cihazla giriş yapıp oynayacağım ve sizlere kaç puan aldığımı ve neler yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Bu yüzden sizlerle böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. yirmi saat sonra bu şey de bitiyor bu arada. Yarışma da bitiyor. Kısmet bakalım. Nasip kısmet arkadaşlar. Bunları bir alayım buradan. Bir tane buraya ekleyeyim. Bunu da alayım. Bir tane buraya ekleyeyim. Tamam, güzel. Şu anda bana ambarda sekiz tane varmış. Tamam, ben şundan isteteyim. Şundan dört tane istettim. Arkadaşlar yardım eder şimdi. Trenin üç tane şeyi var. Şunları hemen buradan alıyorum arkadaşlar. Trenimizi gönderelim. Bana beş tane acı biber lazım. Ama şu anda maalesef yok. Başka bir tane buna yardım isteyeyim. Bu ne bu? Halledebilir miyim bunu bilmiyorum. Yapma be. Neyse kalsın arkadaşlar. Sizlerle beraber kimler yardıma ihtiyacı varmış hemen onlara gidelim arkadaşlar. Bakalım bugün kaç ürün yardım edebileceğiz. Hep beraber görelim.
Hayvanat bahçesine yardıma ihtiyacı varmış. Ya abi ben bunları hepsini yeni görüyorum ya. Bunlar çay fabrikası da, çay fabrikası da mı var? Ohohoho. Çayı severiz. Çayı severiz. Tabii ki sizler göreceksiniz. O seviyelere geleceğiz. Sizler de göreceksiniz. Videolar da çekeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet, evet, evet. Bakalım. Bugün galiba kimseye yardım edemeyeceğim gibime geliyor ya. Bu ne ya? Hiç kimseye edemiyorum yardım. Bu aralar içim çok yandığı için kola içiyorum. Gerçekten içim felaket yanıyor arkadaşlar. Allah Allah. Ben niye kimseye yardım edemiyorum? Ama bir gün gelecek herkese yardım edeceğim. Buna da yardım edemiyorum. Doruk Kitty'ye bakalım. Ama İnci abla bana çok yardım etti ya. Keşke ona yardım edebilseydim. Oh. Kimdi bu? Doruk Kitty. Yiğit Kitty'ye bakalım. Vallahi kimseye yardım edemiyorum. Nasıl bir şey bu? Ha, yardım edebileceğime de inanıyorum. Edeceğim edeceğim, merak etmeyin. Şimdi çıkar. Bak. <laughs> Dediğim gibi çıktı. Evet. Ya Allah ya bismillah. Şehrini beğenelim. Böyle bir ürün yardım ettik. Şimdi bunun hayvanat bahçesine bakalım. Onda ne yardım istiyormuş? Buna edemiyoruz maalesef. T N'de bakalım. Bir ürün yardım ettik. İki ürün de buradan üç ürün yardım ettim. Buna edemiyorum. Ahmet Aktif'e bakalım. Hayvanat bahçesine bakalım. Yardım edemiyorum. Hayale bakalım. Ben nasıl üç ürün yardım edebiliyorum ya? Ben bir girdiğimde en fazla on sekiz ürün yardım edebiliyordum. Bugün kimseye yardım edemiyorum. Neden bilmiyorum. Cemre'ye bakalım. Cemre'ye de yardım edemiyorum galiba ya. Evet, evet, evet. Cemre'ye de yardım ediyorum. Şöyle Elvin'e bakalım.
Elvin'e de yardım edemiyorum. Mimosip'e bakalım. Maalesef ona da yardım edemiyorum. Township'e bakalım. Township'e de yardım edemiyorum. Geriye Ayhan kaldı. Ona da yardım edemiyorum. Üçünün yardım edebildim şu anda arkadaşlar. Şehrimizi büyütmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Trenler, uçaklar, gemiler göndererek şehrimizi büyütüyoruz. Bu şekilde pardon idare etmeye çalışıyoruz. Şöyle beş kez, beş kez açmıştım zaten. Şöyle altıncı kez daha açayım, tövbe yarabbi. altıncı kez daha açmış olduk. Bunu gönder gitsin abi ya bu. Bu var zaten. Bunu alayım direkt göndereyim arkadaşlar. Yani bu şekilde şehrimizi büyütüyoruz arkadaşlar. Mücadele vererek gün içinde girebildiğimiz kadar giriyoruz. Bu şekilde idare ediyoruz. Bakalım kısmet. Yapacağız, yapacağız. Mücadele ede ede halledeceğiz. Bunu gönder abi. Bunu da gönder abi. Oğlum var ya, ben başıma bela ya. Sen kal. Gönder. Bir tane ağaç istemiş. Hemen alalım buradan. Ağaç dedim. Başka <laughs> şey de aldım. Evet, güzel. Bu da muz istemiş de muzu şu an açmamışım ya. Ekmek. Ekmeği de gönderelim. Hani bu şekil arttıra arttıra götüre götüre hep seviye geçiyoruz. Yeni fabrikalar elde etmiş oluyoruz. Yeni fabrikalar elde ettiğimiz zaman da ürünün fazlalığı artıyor arkadaşlar. Şu an altı yüz ise yedi yüz oluyor. yedi yüz ise sekiz yüz oluyor. İşte o şekilde gidiyor. Dönüyor dönüyor gidiyor. altı yüz elli beş güzel. dört tane kahve lazım bana.
Abi hiçbir şeyim yok ya. Gönder gitsin. Yapacak hiçbir şey yok ya. Şöyle tab kendi tabloma göz atmak istersem arkadaşlar. Tamamladığım siparişler iki bin dokuz yüz yetmiş. Gönderilen trenler üç yüz otuz dokuz. Gönderilen tam yüklü uçaklar seksen üç. Gönderilen gem-, gemiler yüz kırk sekiz. Oluşturulan nesneler iki bin dört yüz seksen beş. Ulaşılan maden değerli üç bin dört yüz seksen dört. Alınan beğeniler yüz yirmi altı. Yardım edilen diğer oyuncular beş yüz altmış ve kooperatif üyeleriyle paylaşılan ürünler de sekiz yüz üç olarak tablo bu şekilde kendi gösteriyor. Ayrıca yirmi beş hayvanla sahibim, elli bir seviye, seviyeyim. Sevilmeyen insan S Ş ismim. Gökkuşağı grubuna da size zaten göstermiştim. Grup şu. Grubun şu an iki, iki kişi eksiği var. Mutlaka katılın. Yardımseverlik, sohbet, her şey var. Benden size söylemesi pişman olmazsınız arkadaşlar. Katılın. Mutlaka katılın. Evet arkadaşlar, video izlediyseniz, video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yirmi saat sonra arkadaşlar yeni bir etkinliğimize gönderdiği, gösterdiğim araba etkinliğine başlayacağız. Ve orada zaten dünya sıralamasına muhtemelen gireceğim. Dünya sıralamasına gireceğim. Size onun videosunda gelecek arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu büyütelim, kanalımızı büyütelim arkadaşlar. Bizlere yardımcı olun. Bizler de size yardımcı olacağız arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey de varsa yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka yapmak istediğim şey eğer yapabilirsem yaparım arkadaşlar. Video beğenseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.